Ya.
Köye girdim.
Sararmış, sigarayı çok içiyor bu da.
Hadi kim istedi?
Kurban mı bu? Kurban mı bu?
Kurban olsa Ömer.
Sen kurban yaparsın.
Var mı isteyen?
Ömer tam senlik. Var mı isteyen? Ne oldu? Cesareti kırıldı adamın.
Abi ne kadar cesaretsizsiniz ya.
Kaç para abi bu, kaç para?
Ömer'e yapacağız bunu.
Abi otuz beş yok.
Kaç para? otuz beş. Sen kaç alacaksın? Ömer.
Bir buçuk alayım abi. Kaç kilo bu hayvan?
<laughs> Bir buçuk alayım. Kaç para dedi lan bu?
otuz beş.
otuz beş lira Abdullah.
Yok yok bu bu kaç para? Ömer kaç para diyor?
üç buçuk, üç, üç lira dedi, üç lira.
Bir buçuk mu diyorsun oğlum, sen ne diyorsun?
Pezevenk iki ay.
Kaç alacağım bunu?
O da ya gelmemiş hayvanı boş ver.
Ana bu çocuk ö- La ölse verir misin bunu bir buçuğa?
Ben var ya abi yüz kilo iki yüz kilo hayvanlara beş yüz alıyorum. Biliyorsun.
Beş yüze mi alıyor?
beş yüz alıyorum yattığı zaman.
E sen yattın mı ne olacak?
Ben yattım almıyor işte.
Sen para yapmazsın o zaman.
He, sen yattın mı ne olacak? Seni kim kaça alacak? Oğlum az az alırken karşıdaki adamı düşüneceksin lan.
Kurban.
Ya.
Öyle üç yüz kiloluk hayvanı beş yüze alırsan yattın mı baban gelir sadece cenazene.
Yani kilosunu beş liraya getirme de yirmi beş liraya getir.
Bak babam yanımda.
He işte yattı mı baban gelir cenazene.
Kanki yalnız çekil oradan bak, bu niyeti bozmuş sana.
Bu bana niyeti bozdu, atlayacak üstüme.
Aa oğlum atlanacak duruma gelmişsin sen. Hep millete atlıyorsun.
Ne oldu abi? otuz sekiz buçuk lira olmuş şeyde, düzmede et.
Valla.
Dükkana gitmiyorum sen.
Dün otuz sekize kestik kasaba.
Git git getir. Sen tam kesilmiş hayvan kesiliyor burada.
Ne oldu? Kim veriyor kim alıyor şimdi?
Biri alamaz diyor, biri veremez diyor.
<laughs> Yakaladım sizi. Bitti, daha almaz.
Efendim?
Bitti.
Ya herkes arasında mal şey yapıyor ya.
Pazardayım.
Bunlar da diyor ki ya diyor sen diyor o, o, bizim, o bizim diyor. Anasını gidiyor hayvan alamıyoruz bu sefer. Bunlara bu şekilde.
Ne alamıyorum? Benim sayemde piyasa yükseldi be.
Buyur abi.
Kafam karıştı artık be.
Tamam. Tamam bak abi. Saf saf bakma. Gülmeyecek mi olmuş?
Ulan bir danayı satamadık ya.
Vallahi bir danayı satamam. Ali abi ne haber?
Hayırlı işler. Sağ ol oğlum, sen nasılsın?
İyi abi.
Kaç para bu dana?
Buna otuz beş diyor.
Maşallah. Bu kurban olur seneye.
Yok sene bir dahaki sene oluyor.
Bir dahaki seneye.
Bana bak, iki buçuğa yapalım mı bunu sana? Bu konuşsun dursun. Ha, iki buçuğa yapalım Ali abi sana.
iki buçuk, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz istiyorlar, vermiyorum ya.
O zaman
Allah Allah. Ali abi yabancı mı?
He.
Yok yabancı değil de bir
Sen isteyen yabancıdır, boş ver.
O kadar, o kadar.
bir alışı
Abdullah yapsana da ne oldu?
İki buçuğa yapalım dedim Sefa. Yanlış bir şey yok.
bir alışı var, bir, bir para vermişiz la buna bize.
Ya iki buçuğa olmaz. İki buçuğun üstünde aldı bu adam Allah için.
Ha, o zaman o
E zaten e zaten üç lira verdiler.
Ben ne bileyim alırken ben bilmiyorum.
Yanımda değil miydi? Aynı
o zaman o
Yanında değildim.
pazardaydık.
zaman verecek.
<laughs> Yanında değildim.
üç lira üç lira alıyorlar.
O zaman verecek.
üç lira verse ben de alırım.
İyi al o zaman.
Aynı pazarda değil miydi kanki?
İki buçuğa yapalım mı kanki? Olmaz mı? O zaman tamam.
İki buçuğa verecekse ben alırım.
Vermeyeceğini biliyorum zaten.
Ramazan abi kaç para dana?
Dana mı?
He. Ya düzgün söyle parasını. Kaç para istiyorsun? Dört buçuk mu istiyorsun? Üçkağıtçı Ramazan. Gölyaka'nın üçkağıtçısı.
Mercan sensin değil mi?
Evet abi buyur.
TikTok'ta görüyorum seni ha.
Eyvallah. Ali abi.
Senin inek yok mu bugün?
Ha?
İnek yok mu sende?
Var.
Hani?
Buzağlı inek var. Vereyim sana gel. Gel bir tane buzağlı ineğim var vereyim sana.
Yağlı bir inek lazım bana.
Tam da yağlı. Samsun'dan gelen ineklerden.
Sende mi?
Aha. Bak şurada başta.
Hangisi?
Erkek buzağlı bak şurada.
Şu çuvallı sarı buzağlı.
Aha. Bak işine yararsa konuşalım. Hayırlı işler dostum.
Sağ ol abi.
Kaç para diyorum bu ineğe?
dokuz lira abi.
Kaç?
dokuz.
dokuz bin lira. Bu erkek mi?
Erkek.
Öteki de mi senin?
Yok, o benim değil abi.
Senin değil. Simenteri nerede dokuz bin lira istiyorlar. yedi sekiz kilo sütü var. Kurban olur. Sağıp sağıp kurban yaparsın. Duzce Hayvan Pazarı burası arkadaşlar.
Bu düveler çıkmış lan.
Hangisi? Bilmiyorum ki abi.
Fatih herhalde. Fatih senin bunlar.
Benim değil abi.
Bunlar onun.
İnekler bizim.
Bu, bu mu senin Fuat abi?
Aha.
İnekler diyor.
Bu kaç para?
yetmiş sekiz gün abi.
Doğuracak.
Bir haftası var.
Abi bak istersen şu da olabilir bak. Buna da bak.
Doğuracakmış bu arkadaşlar. Düve. Ham düve. yedi bin sekiz yüz diyor.
Tekme yanına mı atıyor?
Hangisi? Tekme mi atıyor?
Hmm.
Samet bunu almış.
Hangisi?
Şu ineği. Bu ineği aldı Samet.
Onu mu Samet mi almış?
Aha.
Yet kaça alıyor?
sekiz buçuk dokuz lira mı ne istiyorlar bu ineğe buzağlı? Buzağı erkek mi dişi mi acaba? sekiz buçuk dokuz lira civarında bir para istiyor.
Samet'e mi aldı?
Ha?
Samet mi aldı bunu?
Bizim Samet aldı.
Üzülürüm ben. Üstte de beş yüz lira var ya onu da vermem. Sen bunu al. Bunu al kardeşim. Bunu al bunu da bak.
Düve de güzel ha.
Bir üç kilo dört kilo var yavru yapacağım.
Abi. Sen onu öyle yapma. Üç buçuk yap. Sana beş buçuğa gelmiş.
Kurbanlık dana yetmiş iki diyorlar buna.
Para bende kalmaz biraz.
Canlı iki yüz seksen kilo gelir. yetmiş iki diyorlar buna. Öyle geçelim. üç dört bin liraya inek yok. dört bin liraya ancak ee, kesimlik inek bulursun. on kilo üstü varmış bu ineğin. altı buçuk diyordu ama sabah. Ne yaptılar bilmiyorum. Satıldı galiba. Sabah altı buçuk diyordu buna. Ne oldu? Satılmış mı bunlar? Kaç para istiyor buna?
altı bin yedi yüz almış onu.
Şunu.
Ötekini.
Buna kaç para istiyor?
Anda bir şey yok ya.
Gebeymiş, doğuracak bir şey bu.
Bozuk memeler. Ne oldu Seyfettin abi, istiyor musun?
Bu buzağına kaç?
Buna da sekiz bin lira diyor buzağlı. Dişi buzağlı. Buzağlı inek sekiz bin lira diyor arkadaşlar.
Evet, Duzce Hayvan Pazarı. Hadi Seyfettin abi yapalım sana bunu.
sekiz liraya bırakırım diyor.
Ya o desin, yaparız bir şeyler ya. Sen kaça alacaksın?
Sekiz buçuk.
Kaça alacaksın Seyfettin abi?
altı liraya alayım diyor. O da vermem.
Aleykümselam.
Ben bilmem, sizin işiniz olmaz, ben gideyim en iyisi. Kanki ne zaman geleceksin?
Arayacağım ben seni ya. Ben bugün Eksper geleceğim.
Ne ya?
Eksper'i gönderin olsa geleceğim. on iki, on ikide Eksper geleceğim.
Ne için? Ya bir inek verdim bir çocuğa da bu gelecek alacakmış. Bu çocuk öyle dedi, bu konuşmuş onunla. Bir şeyler diyorlar ama bilmiyorum ki. Kesin geleceksin de.
Tamam ben sana geleceğim geleceğim.
Tamam.
üç bin sekiz yüz
Sattın mı danayı? Kaça gitti?
otuz altı.
İyi. Evet, bunlara on birer lira diyorlar üst üste. iki, dört, altı tane arkadaşlar. on birer bin lira. altı yüz kilo var neredeyse danalar. Ama ötekiler işte dört yüz dört yüz elli kilo. Bitmişi. Hepsini alırsan kaç para yapıyor? on, yirmi, otuz, kırk. Kaç tane var? iki, dört, altı tane altmış altı bin lira. altı tane altmış altı bin lira. beş yüz kilo civarında danalar. on birer bin liraya bırakıyor en son o da. Altısını alırsan tabi. Büyüklü küçüklü.
Tamam.
Çekelim abi. Ne var sende? Hayırlı işler.
Bende çok güzel inekler var. Hoş geldin.
Evet.
Bak.
Kaç para diyorsun buna abi? Bu inek kaç para?
Buna on iki kayma dedim. on iki bin.
Çek, şekil lazım. İneğe çekelim. on iki bin lira. Buzağı dişi mi?
Buzası dişi. Dişi dişi.
İyi güzel. Süt.
Daha ikinci doğru.
iki bu iki doğru.
on dört on beş.
on dört on beş kilo. Burası biraz karanlıkta kalıyor ya.
Baksan daha çok alırsın. Bak şuna bak gel. İğneyi de çek. Göğüsleri çek.
Hah böyle oldu.
Görüyor musun maşallah çeşme gibi.
Ay maşallah.
Ay maşallah be.
Çeşme gibi.
He. Baksana ha akıyor.
Bu kaç para?
O da on iki.
Bu da on iki erkek buzağlı.
Erkek buzağı.
Var mı on iki on üç kilosu?
Var var.
Uzaya baksana maşallah.
Buzağı yapıyor üç buçuk zaten.
Tabii bak.
Angus bu ya.
Buna ne istiyorsun abi?
Buna da on dört buçuk dedik.
Erkek buzağı.
Buza erkek daha taze buzağlı. Törpe.
on dört buçuk diyor arkadaşlar buna. O düveler kimin? Ha, başka ne var?
Bu var abi.
Bu inek kaç para?
Altı kağıt.
Bu.
Evet bak. Memelere bak. Sağlam.
Bakalım memelere.
Dört meme sağlam.
Sağlam da.
Abi sağ sağ kurban yap ya.
İnek sağlam değil gibi duruyor Alican abi.
He?
İnek sağlam değil gibi duruyor.
İnek sağlam sağlam.
Bu düveler kimin?
Onlar da bizim abi.
Kaç para diyorum bu gebeler abi?
on yedişer lira.
İki, ikisi de şey tanesi. Allah. O nasıl bir para? Doğuracak ikisi de o zaman bunlar ha.
O hiç öyle bir görüntü yok ama. Zaten süt var onda.
Bu doğuracak ya. Görmüyor musun, meme yapmış. O sağlıyor herhalde. O buzağlı ama erkek buzağlı. Aha. Onun erkek buzağısı vardı. Alican abi bu gebe mi?
Hangisi?
Bu.
Gebe gebe.
Ne kadarı var?
Bir ay var.
Bir ay var. Kaç para?
on yedi kağıt.
Var mı beş yüz elli kilo?
Kaç alacaksın sen?
beş yüz elli kilo var mı canlı?
Fazla ya bu. altı yüz elli desene buna mübarek.
Ya yok altı yüz elli, yok yedi yüz de.
Var ya.
<laughs> Allah Allah.
Baksana düveye.
Bu? Bu ne durumu? Sağılır mı? Buzağlı mı?
Benim değil o. Benim değil.
Senin değil mi o? He, başkasının.
He? He? Bak bu da benim. Bak bak bak. Benim abi o.
He.
Bak. Gel gel.
Tamam.
Çek çek. Buna yedi buçuk dedik.
Kaç?
Bir doğrum bu.
Kaç para dedin Alican abi?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Hadi sen kaça istiyorsun?
Yok ha yedi buçuk hiçbir şey demiyor.
Ya beşe iste.
Ben dedim altı falan diyecek.
Kaç?
Ben sandım altı falan derse pazarlık yaparım.
Allah Allah.
Sonra yedi buçuk şey diyemem tamam.
Beş buçuğa yapalım iki tarafa.
Ham düve ya.
Bu hangi abi?
Bu daha düve ya. Bunların buzası dört lira beş lira mübarek.
Ya doğrudur, ben şimdi belki altı lira değer de pazarlık yaparız dedim. Yedi buçuk değil de beş ama bir şey diyemem, ayıp olur ya.
Bu hayvan bu yaşa gelesiye kadar ne kadar maliyet?
Aykut senin mi bu? Sağılır mı?
Gebe ya baba.
Değer söylüyorsun, pazarlık yaparız diye ben. Niye param diyor abi?
Değeri var ya.
Pazarda fazla hayvan yok.
Bir tane süt buzağısı aldım arkadaşlar, dişi. Montofon. Ne oldu, verdin mi İbrahim abiye? He? Almıyor mu? Niye?
Ya belli değil.
O alacak alacak da nazlanıyor, parası yok ya.
Para yok da şeye vereceğim da.
Ha. Satıyorum. bin sekiz yüz liraya vereceğim bu dişiyi. Şöyle göstereyim size. Düzce pazarı bugün hayvan yok fazla. Boş. Pazar boş. Eyvallah, sağ olun beyler. Evet arkadaşlar, şimdi e, YouTube'a geçiyorum. Canlı yayına. Oraya e, gelebilirsiniz. Oradan yapacağım canlı yayını, bilginiz olsun.